Evet arkadaşlar, on iki numaralı sorumuzun çözümüyle başlıyoruz. Devam ediyoruz. Türkiye'nin farklı bölgelerine düşen güneş enerjisi miktarını belirlemek ve en etkin biçimde bu enerjiyi kullanmak için bazı araştırmalar yapılmıştır. Bu araştırmada bazı illere ait Haziran ve Temmuz aylarının ilk beş gününe ait birim yüzeye düşen ortalama güneş enerjisi miktarı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Görüyorsunuz arkadaşlar, Yalova iline ve Şanlıurfa iline e, düşen güneş enerjisi ile alakalı bize bilgiler verilmiş. Şimdi buna ait yorumları birlikte yapacağız. Tablodaki verilenlere göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur? beş Haziran tarihinde birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı Yalova'da daha fazladır. Haziran'ın beşine baktığımızda Yalova'da sekiz bin iki buçuk, beş Haziran'da Şanlıurfa'da altı bin yüz yirmi yedi. Hangisinde daha fazla arkadaşlar? Tabii ki Yalova'da daha fazla. O zaman bu fikrimiz doğrudur diyoruz. İkinciye geçiyoruz. Her iki ilde de Temmuz ayında güneş ışınları gelme açısı Ocak ayından daha fazladır. Şimdi arkadaşlar Ocak ayına göre biz bunları bir karşılaştıralım. Ocak ayında bin iki yüz yetmiş, altı yüz seksen gibi rakamlar var görüyorsunuz. Ee, Şanlıurfa'da iki bin yedi yüz, bin üç yüz gibi görüyorsunuz. Ama ikinci durum neydi? Temmuz ayıydı. Bakalım Temmuz ayı da yedi bin sekiz yüz, yedi bin yedi yüz, altı bin, yani altı bin altı yüz ile altı bin ile yedi bin sekiz yüz arasında değişirken Ocak'ta bu neredeyse onda biri seviyesinde gerçekleşiyor. Aynı durum Şanlıurfa için de geçerli. O zaman Temmuz ayında güneşin gelme açısı Ocak ayındakinden daha fazladır. Yani daha diktir diyoruz. Bu da doğru. Şanlıurfa Ocak ayında ilkbahar mevsimini yaşarken Yalova sonbahar mevsimini yaşamaktadır. Arkadaşlar aynı yarım kürede bulunan iki şehir farklı mevsimleri yaşayamaz. Ha, mevsimleri farklı sıcaklıklarda, farklı güneş alma miktarlarıyla yaşayabilir. Ama birisinde ilkbahar, diğerinde sonbahar kastediliyor. Onun için burada bir ve ikinci öncüllerimiz doğruyken üçüncü öncülümüz yanlış bilgidir. Soru bize doğruyu sorduğundan dolayı cevabımız Bursa'daki gibi olur.